Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bizim artık bir kupa kasmamız lazım. Bir sürü karakterimiz oldu. Ama kupaları yok. Abi kupaları yok. Evet arkadaşlar, bayağı bir karakter çıkarttık. Brawl Pass'le birlikte de bayağı karakter çıkarttık. Şimdi neyle şu Nita'yı bir 10 rütbe yapalım abi. Bugün iki karakteri 10 rütbe yapsak var ya, çok güzel olur ya. Şu iki karakteri bir 10 rütbe yaparım. Nita. Çift hesaplaşma olsun. Hem görev varmış. Görevi de yaparız. Zaten Brawl Pass fullendi ama kutu açmak için 1500'de bir şey geliyor. Kutu geliyor. Kutu diyeyim yani. Ben siz anlayın. Kutu değil de kutu diyeyim yani. Öyle. Evet. Bu arada artık abi arkasına müzik koyacağım. Kaç bölümdür diyorum. Ne müzik koyuyorum ne bir şey yapıyorum. Bu arada internette çekmiyor. Ben şuradan kendi internetime bir geçeyim arkadaşlar. Aynen, daha iyi olur. Çünkü oyun iniyor. Bayağı bir oyun satın aldım. O oyunların hepsinin videosu gelecek arkadaşlar. Yani bu YouTube kanalında şeyim ben. Yani kesinleşti abi, bu YouTube kanalını büyüteceğim ben. Yeter artık. Bayağı bir kanal açtım. Çoğu kanalda aha kanka Kenji'yi de aldık, çok güzel. Bizim karakter, aha şurada adam var, Max. Kanka bir saniye bir saniye bir saniye. Ananı. Kanka ben niye ortada kaldım ya? Frank ben senin ananı avradını. Of. Oyun dondu abi. Abi oyun nasıl donuyor ben anlamadım ama tekrardan bir çift hesaplaşma Nita ile girelim abi. Buraları yani çoğu yeri keseceğim arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Çoğu yeri keseceğim yani. Oyuna başladığımız yerleri koyacağım sadece. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi. Frank, sonunda bizim takıma bir Frank geldi yani sonunda. Ortayı hemencik alacağım abi ben. Şurada iki kişi var. Birini aldım. Şunu hadi ikisini de alabilir miyiz? Vur kanka şuna. Helal olsun, ikisini de aldık. Biri geliyor. Tamam. Şunu biz bir alabilir miyiz? Onu alamadık alamadık. El Primo gelme kanka. El Primo'ya saldır. Ayı zaten sen El Primo'yu teke tek de alırsın. Helal olsun onu da. Aha. Lan oğlum. Tam öldüğünde mi doğuyorsun? Tam da zamanlamışız yani. Böyle bir şey mi var ya? Evet, takımın birinci oldu. Baba hayırlı olsun. 500 şey. Aha. Lan bir şey gelsin artık. İkinci var mı? İkinci yokmuş. Güzel bir tane oynadık.
Artık bir kupayı iyice bir yükseltmemiz gerekli abi bizim. Şunu hemen bir şey yapalım. Abi bizim kupayı yükseltmemiz gerekli arkadaşlar. Böyle bir şey mi var ya? Kupamı, bir sürü karakterimiz oldu. Kupamız hala çok az. Jackie gelirse bizi yakın temasta alabilir diyeceğim. Aldı abi, aldı ya. Şimdi bak 10 saniye beklemek benim gıcığıma gidiyor ya. Bu arada arkadaşlar bayağı bir oyun indirdim. Resident Evil 8, The Forest, onun dışında Thief Simulator, Hırsız Simülatör yani. Ludus, Gladyatör Savaşları yani. Gladyatör Savaş oyunu. Kanka ben seni bir aldım, tamamdır, çok güzel. Ludus gelecek ya abi ben niye sürekli ölüyorum? Kafayı yiyeceğim. Ludus gelecek arkadaşlar. Abi bu Spike şey yapmıyor muydu ya? Etrafa böyle saçılmıyor muydu? Daire çizmiyor muydu attığı şeyler? Ben öyle bir şey hatırlıyorum ama olmadı. Kanka bak ben de doğdum yani, sen hiç gelmen hiç senin için iyi bir şey olmadı be. Ananı, aha bunu da aldık. Lan oğlum bunlar bitmedi mi? Bir bitmediniz lan. Bir bitmediniz lan. Ne koyayım. Aha bittiler abi. Mortis. Sen hayırdır Mortis yani, iki kişiye sen ne yapacaksın Mortis? Evet. Yeni oyunumuza geldik bakalım. Yeniden dene arada çıkmıyor abi. O niye oluyor ya? Çok gıcık bir şey ya. Arkadaşlar ben oyunları söylüyordum. Ark gelecek. Ark Survival Evolved. Yani dinozor oyunu. O çok çok yani hayatımda gördüğüm en güzel oyun olabilir açıkçası. Buraya adamlar... Kanka ben senin o kadar yakınlaştırdığını tahmin etmemiştim. Kanka ayıyı nasıl koyamadım ben oraya? Onu alırdı ya. Koy lan oğlum, biz nasıl hemen öldük? Abi tek hesaplaşma girdim. Bizim takım zaten çok kötü geliyor. Bize gelen adamlar. Biz onlardan da kötüyüz yani. Ben anlamadım abi bu işi. Şunu aldık. Abi of, onları ben hiç alamayacağımı düşünüyorum. Derken kanka sakin ol. Barley bana atma, helal. Tamam kanka, bizim ayı orada halleder belki bir iki kişiyi. Alttan adam mı geliyordu, ben mi yanlış gördüm? Şurada adam var mı? Yok sanırım. Ben yanlış görmüşüm herhalde, aynen. Ortada adam olabilir. Çok dikkatli olalım. Kesin var bence. Aha varmış. 5 tane güç puanı var. Güç mü? Artık her neyse. Kanka gel buraya. Ben ikinizi de alayım, bu el bitsin artık. Hayırlı olsun kardeşim. Görüşmek üzere. Diğer bakalım, diğer savaşa geçelim arkadaşlar. Bilgisayarın yanına geldim arkadaşlar. Ben gelecek oyunları söylüyorum. Ark Survival Evolved, Seven Days to Die. Dur abi. Edgar bak, bana niye geldin yani? Bana gelmenin sebebi ne?
Kanka bak, bu Edgar sonradan bizim başımıza bela olacak, ben söyleyeyim. Ark Survival Evolved, Seven Days to Die, Battlefield 1, Bazaar Simulator, Prology. Prology. Kanka sen hayırdır ya? Bir sakin olun ya, biz dur. Heh, beni uzağa yolladı, tamam. Edgar, aha, hayır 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 hayır. Edgar'ın süper gücü açıldı. Lan ya abi, bu Edgar'ın can doldurmaz çok feci bir şey ya. Çok kötü bir şey benim için. Aa, dur lan, biz niye bunlar oynuyoruz? Bekle, çık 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 çık. Çıkamıyor. Heh, tamam çıktım. Şimdi abi hangi karaktere geçelim? Chuck'la mı oynasak ya biraz? Biraz Chuck'la oynayalım abi. Seç abi. Yeni oyun indi abi. Outlast. Şu an indi o da. Onun dışında Buckshot Roulette. O zaten geldi gerçi. Car Dealer yani araba satış simülasyonu. Euro Truck Simulator 2, Far Cry Primal, Fast Food Simulator, The Forest, Forza Horizon 4, İblis, Left 4 Dead, Left 4 Dead 2. Lan dur lan, biz yeni karaktere geçtik doğru. Bir saniye, ben bu karakteri hiç bilmiyorum. Bir saniye. Kanka. Oğlum bu nasıl bir karakter lan böyle? Şunu şuraya atsak ne oluyor şimdi o? Bu ne oldu? Allah Allah, çok değişik. Şuraya atsak şimdi bu ne olacak? Ne işimize yarayacak? Aynı şey gibi abi, Emz gibi. Ne anan lan, ben tam şeyi okuyacaktım. Kafamı bir çevirdim, ölmüşüm ya. Arkadaşlar onun dışında Lego Marvel Avengers, Ludus, Outlast, Outlast 2, Rain yok o gelmez. Resident Evil 7, Resident Evil 8, Super Market Together, Thief Simulator, Unturned gelmişti zaten, o bir daha gelmez. Unturned zaten inceleme videosu gibi bir şeydi. Stranded Deep gelecek abi. Bir de The Escapist ananı. Şunu şuraya atsak o ne işe yarıyor hiç anlamadım ki ben. Şuraya atsak bunu. Şimdi buradan geçiş mi şey oldu? Şuraya atsak bunu, ben anlamadım hiç. Bu karakteri çözemedim ama güzele benziyor. Kanka çok yavaş şey doluyor be. Dur bakayım, ben hiç anlamadım bu karakteri ama bakacağız. Ama bunlar birikince herhalde güzel bir şeyler oluyor. Ananı. Aa, basınca ne oldu lan öyle? Aa, anladım anladım. Tamam tamam tamam, çok güzel çok güzel. Buna basıyoruz abi, böyle gidebiliyoruz, tamam. Güzel olmuş bu. Diğer adamlar nerede ya? Siz neredesiniz? Baba, aha burada. Rosa gel bakalım kardeşim. Şuraya attık. Şuraya attık.
Kanka. Aa, onu ben niye oraya attım acaba? Çok basınca gidiyordu abi. Ben niye böyle bir mallık yaptım? Hop. Aa, çok güzel kaçışın var ya, müthiş bir karakter ya. Kaçmak için bayağı iyi. Şuradakiler ne? Aha, orada bir adam var. Dur bakayım, burada adam görmedim mi ya? Aha, şurada. Sakin ol. Kanka. Hop. Hadi. Aldık abi, tamam, çok güzel. Çok güzel. Bunu da aldık abi. Diğer bölüme geçelim. Diğer oyuna lan, ne bölüm? Evet arkadaşlar, diğer bölüm ne ya? Ağzım alışmış. Diğer oyuna geldik abi. Şunu bir oraya bir atacağım abi. Ben yavaştan oraya doğru zıplayıp ebesine atlayacağım ben bunun. Şimdi ben bunu buraya mı atsam yoksa? He, anlıyorum. Tamam, onu aldık. Bu arada Chuck var ya, çok sevdim bu karakteri. Şunu şuraya atsak abi. Kanka Jackie geç lan. Şunları alalım abi. Bu arada alan hasarı var ya, müthiş bir karakter ya. Alan hasarıyla birlikte feci bir şeye dönüşmüş bu. Aa, şurada birim var. Yokmuş. Kanka Gaz, sen ne yapmaya çalışıyorsun be abi? Gel buraya. Hadi öl artık. Öldü. Da bu bizim ne işimize yaradı? Bu yakın koymamız lazım abi bunları. Diğer adam nerede? Ananı. Oo, korktum. Kanka sen ne yapmaya çalışıyorsun be ya? Rosa bak, aç karakterin şeyini aç, bana gel. Aç bana gel ya. Ağlam. Öl lan onda. Kanka gel buraya, nereye gittin ya? Oha. Sakin ol. Kanka alan bitti, gelsene artık. Şuraya bir atsam abi. Hadi öl artık. Öl artık bak, ölmen lazım artık. Öldü abi sonunda ya. Kaç 6 8 9 tane güç puanı vardı herhalde. Ölmedi bir türlü. Evet arkadaşlar, şu kostümü denemek için Neko B'yi aldım. Yani B'yi aldım. Neko B'yi deneyeceğiz. Bakalım. Atışı bu arada daha değişik bir atışı var. Sona doğru sağa kayıyor. Sana geçmiş olsun kardeşim. Onu almasaydın ne oluyordu ya? 2 tane 3 tane güç puanım olurdu. Almasaydın ne olurdu ya? Bunu sadece kutulara çok az vuruyor. Tek sıkıntısı. Yoksa bir var ya, çok müthiş bir karakter. Burada kimse... Aa, adam kaçıyor lan. Gel kanka. Ananı. Aha, aldım vallahi. Kanka gelin buraya bak. Beni uğraştırmayın. Gel. Of of.
Ben bir can doldurma. Alttan biri gelirse var ya anamızı beller. Kanka ben şunu şuradan bir halletmem lazım. Sen bir gel buraya. Hop, son vuruş. Onu da yaptık. 2 tane güç puanını alalım. Ve ayrıca diğer adam canı alsa tek atacağız abi. Gelsin bakalım. Gelsin paralar. Yakın dövüşe de girerim abi şu an ben. Gel. Neredeysen çık ortaya kardeşim. Boşa vurmamamız lazım. Şöyle. Tamamdır. Bunu da hallettik abi. O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.